Bu oyunu daha önce oynamadım ama buna rağmen spoiler yedim, o yüzden hikayeyi biliyorum. Bu tür oyunları da sevmiyorum aslında ama sırf eğlenceli olacağını düşündüğümden yapıyorum. Hikayeyi merak ettiğinizden buradaysanız eğer yanlış yerdesiniz. Ama yeni bir deneyim arıyorsanız bunun için doğru yer olup olmadığına video bittikten sonra siz karar vereceksiniz. Her neyse, karakterlerimizi tanıyalım. Pembe kafa, boş kafa, dev kurdele ve Yurim. Ya! Oyun bize doğru koşmakta olan boş kafa ile başlıyor. Oyunun dediğine göre çocukluk arkadaşımızmış ve açık açık sırf bu yüzden arkadaşlığımızın devam ettiğini belirtiyor. Sonrasında bu boş kafa bize kulüplerle ilgili konuşma yapıyor. Yok sosyalleşmem lazımmış, yok arkadaş edinmem lazımmış. Oyunun beni bu kadar iyi tanıyor olması korkutuyor. Üniversiteye girmeden önce sosyalleşmeyi öğrenemeyeceğinden ya da bir kabiliyet filan edinemeyeceğinden korkuyorum diyorum. Bekle bir saniye. Mesut geçindiriyorum ama gerçek dünyaya alışamadığın için birkaç yıl sonra eve kapanmış işe yaramazın teki olabileceğin düşüncesi mi? Hey, bu kadar fazla ama. Aynı şeyleri benim düşünmediğimi mi sanıyorsun ha? Her gece yastığa kafama koyduğumda, her sabah uyandıktan sonra tavanı izlerken aklımdan neler geçiyor sanıyorsun? Kafamın içindeki sesler kulaklarımı patlatacak kadar gürültülüler. Ama sırf kafamın içindeler diye onları duymaktan alıkoyamıyorum kendimi. O kadar ciddi bir şey değil aslında ya. Tabii ki de kulübü ziyaret etmek isterim. Ve işte kulübe adımımı attığım ilk anda gördüm onu. Benim değerli Yurim, çok güzelsin. Saçının her teli ayrı bir ışık hüzmesi taşıyor. Gözlerinin rengi güzel bir derinliğe açılıyor. <clears throat> Her neyse. Sonrasında boş kafa bizi pembe kafa ve dev kurdele ile de tanıştırdı. Pembe kafaya biraz kuruluyor. Yürümle ileri geri konuşuyor. Şöyle tanıştık, böyle güzeldik falan derken beni cupcake masasına çağırıyorlar. Her ne kadar bu kıza karşı kurulu olsam da cupcake'leri bu yapmış. Öte yandan Yurim benimle konuşuyor. Fantastik türde, korku türünde kitap okumaktan hoşlandığını falan söylüyor. Sonrasında bu dev kurdele herkesin şiir yazması fikrini atıyor ortaya. Pek tabi kimin hakkında şiir yazacağım belli. <laughs> Sonraki gün olduğunda kulübe tekrar uğruyorum. Ve Yuri bana okurken hoşuma gideceğimi düşündüğü bir kitap veriyor. Ve bana kitap hakkında konuşabiliriz diye teklif yapıyor. Elimi vurdum, pardon. Bana verdiği kitabın adı Markaf'ın Portresi. Ön kapağında göz varmış. Konusu da kayıp olan kız kardeşinin yanına taşınan bir liseli hakkındaymış. Bu kitap kesinlikle ikimizi simgeliyor Yurim. Buradaki taşınmak aslında benim bu kulübe gelmemi ve seni bulmamı yansıtıyor, öyle değil mi? Değil mi? Yuri bu dediğimi onaylamış olacak ki sonrasında kitabı birlikte okumaya başlıyoruz. Ne habersiniz millet? Lan çekil! Yürü git! Batırdın ya. Ne güzel baş başaydık. Bence artık bugünün şiirlerini birbirimizle paylaşma vakti geldi. He, Bak, hadi affettim. Güzel konudan girdin. Pek tabii ki de şiirimi ilk olarak Yuri'ye göstereceğim. Şiirimin adı Saçının Rengi. Kaç yıl geçtiğini bir tek onlar bilirler. Acı ve hüzün dolu anlara şahitlik ettiler. Ama hala nasıl bu kadar güzeller? Senin o mor saçların, kulaklarını örten o güzellikler bir gün elimde süzülüp gider miler? Acaba onları taşımama izin verir miler? Senin o mor saçların. Hepsi o kadar güzeller ki, dokunup incitmekten korkarım ki, kokusu bile o kadar şahane ki senin o mor saçların. Ve Yurim bana fevkalade dedi. Kulaklarımı söküp atmak istiyorum. Bu sözün üzerine başka bir şey duymak istemiyorum artık. Sonrasında Yurim bana şiirini gösteriyor. Işığın altındaki hayalet. Saçımın bukleleri kehribar rengi parıltının altında aydınlanıyor, yıkanıyor. Bu o olmalı. Zamana yenik düşmemiş olan, henüz yerini geleceğin iç bulandırıcı mavi yeşil tonuna bırakmamış olan son sokak lambası. Yıkanıyorum sakince, şimdinin havasını soluyarak ama geçmişte yaşayarak. Işık yanıp sönüyor, ben de yanıp sönüyorum. Yurim! Ah, sakin. Aşkımız bu şiirdeki sokak lambası gibi olsun Yurim. İkimiz birlikte sokağı aydınlatalım. Aydınlatalım ki diğer insanlar önlerini görebilsinler. Doğru bir şekilde yürüyebilsinler. Her neyse, devam edelim. Sonrasında oyun beni şiirimi diğerlerine göstermem konusunda zorluyor. Her ne kadar bunu istemiyor olsam da ne yazık ki devam etmek zorundayız. Pembe kafa eve git falan diyor. Doğrusu yorumları çok da önemli değil. Yorumları gibi şiirini de umursamıyorum. İçinde beş tane hayvan sayıp son saydığı hayvanı başlık yapmış. Ne bu? Üçüncü sınıf şiiri mi? Boş kafa kafası boş olduğu için şiirden bile anlamıyor. Direkt güzel dedi. O yüzden bana bir katkısı olduğunu düşünmüyorum. Boş kafanın şiiri de böyle. Kısaca kızın uykusu var ve karnı aç. Dev kurdele yine yorumu ilgilendirmiyor beni. Şiiri de böyle. Sonra pembe kafa Yurim'le kavga etmeye başladı. Benim şiirime tatlı diyemezsin, sen de benimkine süslü diyemezsin diye birbirlerine girmeye başladılar. Ve sonrasında Yurim o efsanevi sözleri söyledi. Kendini bu kadar çok mu beğeniyorsun he? He? Seni aşağılık pislik. Kendimi beğeniyor olsaydım yaptığım her şeyi özellikle abartılı bir şekilde şirin yapmaya çalışırdım. You bloody bastard. Arkadaşlar sakin ol. Kapa çeneni. Arkadaşlar hadi astık <laughs> savaşı yapalım da hangi kafayla yazdım ben bunu ya?
Doğrusu burayı daha nasıl devam ettirebileceğim hakkında hiçbir fikrim yok. O yüzden oyunda ilerlesek iyi olacak. Sonrasında ben pek tabii gönlümde taht kuran Yuri'me destek oluyorum. Pembe kafa biraz sinirleniyor ama eminim atlatacaktır ya. Dev kurdele de bize tekrar şiir yazmamızı söylüyor. E yazalım bari. Sonraki gün yine kulübe gidiyoruz. Boş kafa bizi paramız için kandırmaya çalışıyor ama ben yer miyim bu numaraları? Tabii ki de yemem. Yuri'm ise zekamdan ve benden daha çok etkileniyor. Yeah! Sonra içeriye geç kalan dev kurdele giriyor. Etütten dolayı geciktiğini ve piyano öğrendiğini söylüyor. Bense tekrardan Yuri'min peşine düşüyorum. Tekrar birlikte kitap okuyoruz ve ona çikolata yediriyorum. Kendi ellerimle. Bunun dışında çok da önemli bir şey olmadı. Şiir gösterme sırası geldiğinde yine ilk Yuri'me gösterdim şiirimi. Ve diğerlerinin ne dediği pek de umurumda olmadı. Pembe kafa olayı biraz çaktı ama. Öte yandan dev kurdele biraz saçmaladı. Oyunu kaydetmeyi unutma mı? Bunlar boş laflar. Biz işimize bakalım. Sonrasında bu dev kurdele festival olduğunu ve festival için şiir ayarlamamız gerektiğini söylüyor. Ve herkes sırasıyla şiirlerini okuyor. Sonunda sıra bana geliyor. Şiirimin adı Kıyafet Giydirmek. Herkes üstüne giydiği kıyafete göre davranmaz. Onlar toplum tarafından zorlansa da akıllanmaz. Ama ben kimim ki eleştireyim bu insanları? Sorsanız derler bana kaçırmış tahtaları. Televizyon ünlüsü değilim ki üzeyim gazileri ya da değilim ki alayım. Her kim olursam olayım bir tek şunu bilirim ki eğer ağzımı fazla açarsam dava yerim belki. Sevindiğim bir özelliğim var, iki yüzlü değilim. Diğer bir özelliğim ise şerefsiz değilim. Bunlar bana aittir, kimseye vermem. Zaten alamazlar da, değişseler de vermem. İnsanlar üşümemeli. Diğer insanların onlara verdiği kıyafetleri giymeliler. Gerçi bazen kıyafetler kirli olabiliyor. Dev kurdele şiirimi duyunca beni dava etmeye karar verdi. Bence asıl sorun yeteneklerinden ziyade yazımına yeteri kadar güvenmemen. Bence senin asıl sorunun kafanda devasa bir kurdele taşıyor olman, tamam mı? Ayrıca yazıma güveniyorum. Özgürlüğümün zorla elimden alınmasından korkuyorum sadece. O yüzden yumuşatmam gerekti bu şiiri, tamam mı? Bu zamanla üstesinden gelebileceğim bir şey ama. Hayır değil. Pekala. Dev kurdele benimle kaşık atamayacağını anlayınca sırayı pembe kafaya verdi. Sonrasında dağıldık tabi. Yolda eve dönerken boş kafa bana akıl almaz bir soru sordu. Şimdi diyelim bir gün Yuri eve seninle birlikte gitmek istedi. Cümleni bitirmene bile gerek yok. Tabii ki de Yuri ile yürüyeceğim. Senin gibi boş bir kafadan ziyade Yuri'yi tercih ederim. Boş kafa bu söylediğime biraz alındı sanırım. Çünkü sonraki gün boş boş yere baktığını görüyorum. Her şey yolunda mı? Eh, Elbette. İyi tamam hadi bay deyip yanından ayrıldım direkt. Bu yaşa gelmiş kocaman insanların varoluşsal sancılarını üzerime yüklemek zorunda değilim. Dev kurdele fırsat bu fırsat deyip sırtıma iş yüklemeye çalıştı.
Natsuki ve Yuri'nin altından kalkacak çok işleri var.
Natsuki kim?
Ay ay yani şey, pembe kafa.
Ha öyle söylesene, tamam Yuri'yi seçiyorum. Yuri'm benden hala etkileniyor gibi duruyor. Evime gelmek istedi. Pek tabii kabul ettim. Sonrasında eve dönüş yolunda boş kafa için biraz endişelendim. Kulüpten de erken ayrılmıştı zaten. Evine ziyarete gittim.
İşin aslı şu ki bütün hayatım boyunca ağır depresyon içindeydim.
Büyüyünce geçer deyip ayrıldım yanından. Çok da umurumda. Tam evime varmak üzereydim ki onu gördüm. Yuri?
Aa!
Yuri'm evimin önüne gelip beni beklemiş. Direkt içeri giriyoruz tabi. Sonra festival için hazırlık yapmaya başlıyoruz. Aromaterapi hakkında konuşuyoruz biraz. Yuri'm bana etkinlik için Yasemin'i tercih ettiğinden bahsediyor. Ah ne kadar da zeki bir kız. Sonrasında çantasından bıçak çıkarıyor. Ben de bıçağı onun elinden alıp kendi parmağıma sokuyorum. Bu hikayedeki gerizekalı benim galiba. Ama aptallığın getirisi şanstır. Yuri parmağımı ağzına sokuyor. Ya ben senin o bildiğin erkeklerden değilim, tamam mı? Beni böyle basit şeylerle kandıramazsın bir kere. Ben de Yuri'nin parmağını kendi ağzıma sokuyorum. Evet. Sanırım kandırıldım. Sonrasında pankartları boyamaya başladık. Ama Yuri'nin üzerine boya sıçrıyor. Sonrasında Türk dizilerindeki gibi bakışmaya başlıyoruz. Ben ona bakıyorum, o bana bakıyor. Ellerimizdeki fırçalar bizi izliyor. Ben Yuri'yi izliyorum. Elimdeki ıslak havlu kuruyor. Ben hala Yuri'yi, Yuri de hala beni izliyor. Sonra akşam olduğu için Yuri'm akşam yemeği hazırlaması gerektiğini söylüyor. Yuri'yi tam göndermek üzereydim ki boş kafa yanımıza geliyor.
Aa, çok canım yanıyor. Her şey canımı yakıyor. Senin benden hoşlandığından daha çok hoşlanmaktan korkuyorum.
Ha. Ha. Evet, her neyse ben seni arkadaş olarak görüyorum. Hadi bay.
Aa.
Ve sonraki gün oldu. Festival günü. Okula gidince dev kurdele bana
Sayori'yi yanında getirmemene şaşırdım
dedi. Ben Sayori kim?
Boş kafadan bahsediyorum.
Aa evet evet öyle desene ama boş kafa bir eşya değil ki yanımda getireyim. İşte o sırada bir şeyler dank etti. Boş kafanın bana para borcu olduğunu hatırladım. Koşarak okuldan ayrılıp evine gittim. Budala paramı ver. Cevap yok ama başka çarem yok. O parayı almam gerek. Kapıyı yavaşça açıyorum. Boş kafa.
Duygularını geri çevirdim. Bardağa taşıran son damla bu olmalıydı. En iyi arkadaşımı kaybettim ben. Olanları asla geri alamam. <laughs> İşte orada yanılıyorsun adamım. Yeni bir oyun başlatmam yeterli olacaktır. Ulan dev kurdele, bir taneydiler şimdi iki tane oldular. Neyse devam edeceğiz. Ne yapalım? Oyun bize doğru koşmakta olan ile başlıyor. Oyunun dediğine göre çocukluk arkadaşımızmış ve açık açık sırf bu yüzden arkadaşlığımızın devam ettiğini belirtiyor. Sonrasında bu bize kulüpler Sonrasında dev kurdele bize kulüplerle ilgili konuşma yapıyor. Garip. Oyunun beni yeterince iyi tanıdığını sanmıyorum. Ayrıca sanki içimde bir bağırma isteği var. Ama neye bağırmam gerektiğini de bilmiyorum. Her neyse, eminim önemli bir şey değildir. Bu kulüp davetini pek tabii kabul edeceğim. Ve yeniden kulüpteyim. Bu gördüğüm değişik varlık M- Monika? Ha yok, dev kurdeleymiş. Ve işte kulübe adımımı attığım ilk anda gördüm onu. Benim değerli Yurim, çok güzelsin. Saçının her teli ayrı bir ışık hüzmesi taşıyor. Garip. Sonrasında bizi pembe kafa Sonrasında dev kurdele bizi pembe kafa ile tanıştırdı. Bunu daha fazla devam ettirebileceğimi düşünmüyorum. Hikayeden fazla kopuyoruz. Tanışma faslını geçelim. Dev kurdele bize yine şiir yazmamızı söylüyor. Pek tabii yine Yurim için şiir yazacağım. Bu dünyanın kaç defa yeniden başladığının bir önemi yok. Yurim benim aklımda olan tek şey. Ve bir sonraki gün oldu. Yuri ve pembe kafa ile konuşurken dev kurdele giriyor araya. Ciddi anlamda araya giriyor. Sonrasında Yuri bana bir kitap öneriyor. Kitabın adı Markaf'ın Portresi ve göz var kapağında. Hikayesi ise insan deneyi hapishanesine dönüştürülen bir dini kamp. Evet, kitap aynı kitap, kapağı da aynı ama hikayesi bu sefer farklı. Sonrasında Yurim'le kitabı okuyoruz yine. Ama Yuri muhteşemliğimin parıltısından çok heyecanlandığı için sınıftan çıkmak zorunda kalıyor.
Gözleri.
Dev kurdele de Yuri'min yokluğundan istifade edip neden ikimiz şiirlerimizi göstererek başlamıyoruz diyor. Lan sen kimsin Yuri olmadan şiir göstermek ha? Ve oyun da bizi bu yönde zorluyor. İyi peki, pembe kafayla başlayalım.
Şiirin hoşuna gitmeyeceğini söyledim sana.
Evet, senin şiirin ile ucu bucağı kesilmez harikalar ile dolu zihnimi kirletemem deyip dev kurdeleye döndüm. Dev kurdele benim veya kendi şiiri hakkında konuşmaktansa Yurim'le ilgili sözler söylemeye başlıyor. Yok gerçeklikten kopukmuş, yok insanlardan vazgeçmiş, yok kendi zihninde vakit geçirmeyi orayı onun için daha ilginç bir yer haline getirmiş. Klasik Türk dizilerindeki ya benimsin ya da hiç kimsenin kafası tarzında konuşmalar yaparak aklımızı bulandırmaya çalışıyor. Fakat ben yer miyim bu numaraları?
Bir şey kaçırdın mı?
Yurim! Her neyse, sonrasında şiirler falan gösteriliyor işte. Ve en son Yuri ile pembe kafa şiirleri değiştiriyorlar.
Sanırım süslü olduğu söylenebilir. Seninki de tatlı. Tatlı mı? Şiirdeki sembolizmi hiç mi anlamadın? İyi bir şey söylemeye çalışıyordum. Teşekkürler ama hiç de iyi bir şey çıkmadı ağzından. Gerçekten göründüğün kadar çocukça davranıyorsun Natsuki.
Natsuki kim?
Pembe kafa.
He tamam.
Ben mi? Diyene bak. İmo özentisi Seni çöp kişiliğini şirinlik yaparak kapatabileceğini mi sanıyorsun? Dikkatli ol be Yuri. O keskin sözlerinle kendini kesebilirsin. Ay çok özür dilerim. Zaten kendini kesiyorsun değil mi? Ne sorun var lan senin?
Çok ayıp. Bir hanımefendiye, hele ki sizin gibi güzelliği ve zarifliği ile öne çıkan bir hanımefendiye bu sözler hiç yakışmıyor.
Ama aşkım, Natsuki beni neyle itham ediyor baksana.
Natsuki kim?
Pembe kafa demek istedim.
Aa evet doğru.
Bu şakayı daha kaç kez yapacaksın?
Neyden bahsediyorsun?
Bize isimlerimizle hitap etmektense hepimize lakap taktın. Sence komik mi? İzleyenler buna gülecekler mi?
Ne, ne ala, nasıl yani lan?
Birazcık izlenme oranına girdiğin hallere bak. Benim söylediklerimi bile kendin okuyorsun. Kendi
Sesinle yap bari. E, Yuri, beni kurtar Yuri.
şey vesaire biraz dışarı gelsene. Natsuki'nin Pe- pembe kafanın tüm bunları nasıl bildiğine dair hiçbir fikrim yok.
Natsuki kim?
E, yani şey demek istediğim neyden bahsettiğini hiç anlamadım.
Ne?
Ama endişelenme. Pembe kafanın yarına kadar her şeyi unutacağına eminim. Tamamen.
Sonra... <coughs> Sonrasında Yuri benimle kitap okumak istediğini belirtmişti. Ha, ha. Şiir yazmam gerek. Ve tekrar bir sonraki gün oldu ve Yurim yürüme kayarken Yurim'in kayan yarısı yok oldu ve Yurim'in üçte biriyle konuşmaya devam etti. Yurim yeniden çay hazırlamak istiyor ve su almak için sınıftan çıkıyor. on dakika geçti. Acaba başına bir şey mi geldi? Yoksa yol üzerindeyken haydutlar tarafından saldırıya mı uğradı? En yakın çeşmeye doğru ilerlemeye başladım ve bir de ne göreyim? Yuri?
Geldim.
Ah. Sonra kitap okumaya başladık ve onu yeniden çikolata ile besledim. Ve Yurim birdenbire ayağa fırladı.
Vesaire. Kalbimin atışını hissedebiliyor musun? Aklımı yitiriyormuşum gibi hissediyorum.
Endişelenme. Bunun adı a aş a, a birinden fazla hoşlanmak.
Ben sadece sana bakmak istiyorum.
Tam aşkımız bir adım ileriye gidecekti ki dev kurdele içeriye daldı. Şiirlerimizi paylaşma vakti. Hay seni de şiirini de iyi tamam paylaşalım. Tabii ki de yürüme göstereceğim. O da bana kendi şiirini gösteriyor. Her satırda aynı şeyler yazıyormuş gibi görünebilir ama aslında farklı şeyler yazıyor. Ve ben ciddi ciddi bunun tamamını okudum. İki dakika sürdü bu. Garibime giden şey kağıdın şurasındaki leke.
Yuri fazla heyecanlanınca saklanacak bir yer bulup kendini çakıyla kesmeye başlar.
Söyleyecek bir yorumum yok. Sonrasında dev kurdele bize festivalden bahsediyor. Ama pembe saçlımız öfkeli. Çünkü festivalde yaptıkları etkinlikten sonra kulübe daha çok kişinin katılacağını ve kulübün bozulacağını düşünüyor. Ve bunun olmasını da istemiyor. Yuri ise onun bu durumuna üzüldü.
O itici velet kimin umrunda? Sen burada olduğun için mutluyum. O kendisini öldürse kimse ağlamazdı.
Aman diyeyim Yuri, deme böyle. Göz var nizam var. O senin arkadaşın, kaç yıllık dostun. Sırf son iki üç gün kötü geçti diye böyle yapmamalısın. Kimin nazarı değdi ki acaba ya? Kesin birisinin çekememezliği var. Gözleriyle nazar değdirmiş hep.
Ee, evet.
Her bir üye kendi niteliklerine özel.
Burayı harika bir şekilde bir sonraki konuşmaya bağladığımı falan hayal edin. Çünkü bu geçişi yapacak bir şey gelmiyor aklıma. Kusursuz bir geçiş sekansı olduğunu hayal edin. Sonrasında dev kurdele bizimle konuşmaya başlıyor.
Kulüpte iyi zaman geçirmeni istiyorum. Başkan olarak bu benim sorumluluğum. Yuri de biraz şey işte.
Sal beni ya, sal ya beni. Ya bırak. Ve tekrar şiir yazıyoruz. Kimin için yazacağımızı söylememe bile gerek yok. Sonraki gün tekrar kulübe uğradık ve bizi ilk karşılayan Yuri. Bize yeniden çay hazırlamak istiyor ve tekrar sürahiyle su almaya gitti. Bu biraz tanıdık geldi. Yeniden Yuri'nin peşinden gidiyorum. Köşeye varıyorum ve oradan bakıyorum. Yuri?
Garip bir dejavu yaşadım da.
Ah, bir de bana sor.
Kulüp odasına her geldiğimizde kalbim deliler gibi çarpmaya başladı.
Bir de bana sor.
Bana mı öyle geliyor yoksa Monika son zamanlarda biraz garip mi davranıyordu?
Monika kim?
Son zamanlarda ne zaman onun yanında olsam kötü bir şeyler hissediyorum. Ben deli değilim değil mi? Lütfen bana deli olmadığımı söyle.
Ah üzümlü çöreğim. Eğer birbirimiz için hissettiğimiz bu saf duygular, birbirimize olan aşkımız delilikse, evet ben deliyim.
Daha önce bir şey söyleyemedim çünkü o hep bizi dinliyor.
Kim?
Ama sonunda baş başayız.
A- ama sonunda baş başayız da kim? <laughs> Şakaya bak yine, anladın mı? Hani kim diye sordum ya ama sonunda baş başayız dedi. Hani <laughs> Yuri, vallahi sen deli misin bilmem ama bu oyunu oynarken birkaç tahtamı çıkardım. O yüzden bence bu konuyu daha fazla konuşmayalım.
Ben sadece burada kalmak istiyorum. Sadece ikimiz.
Ben de.
Görünce kendi boğazımı bıçaklamak istiyorum.
Ne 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 görünce kendi boğazımı bıçaklamak istememe sebep olacak hiç kimse mi? Yani bir başkasını görüyor ve kendine zarar veriyor. Mantık bunun neresinde? Yani gördüğün kişiye zarar versene ya. Ayrıca başkasına benzemeye başladın ve gittikçe de daha çok benziyorsun. Yeniden şiir gösterme vakti. Yay! Tabii ki de ilk olarak Yuri'mi göstereceğim. Bakın, aşık usandırır, nazı olmayanın fazla diye bir söz var. Bıkkınlık ve sıkılmak gibi duygular aşkı öldürür. Ayrıca Yuri'm şiirimi de eve götürmek istiyor. Aramızdaki ilişki gayet güzel.
Bunun bende olduğunu düşündüğünde umarım mutlu olursun.
Oo, tamam. Ee, bunu belirtmene gerek yoktu ama kağıtla kesildiğinden gelen yağlar. Bu biraz daha romantikti.
Evet. Ya şapşik. Kendi evet işemişsin üstüne, aferin.
Sanırım ben kusacağım.
Oldu olacak onu da kağıdın üstüne bırak. Eve gidip çerçeveleteyim komple. Neyse, sonrasında Pembe Kafa şiirini paylaşıyor bizimle. Bundan başka türlü nasıl bahsedebilirim bilmiyorum ama endişelendiğim bir şey var. Yuri son zamanlarda tuhaf davranıyor. Sen buraya geleli sadece birkaç gün olduğundan neden bahsettiğimi anlamıyor olabilirsin. Sebebini bilmiyorum ama lütfen bir şeyler yapmaya çalış falan filan. Baya baya uzatmış. Ona gerekirse sana cupcake yaparım. Hmm. Monika'ya gelince neden bilmiyorum ama bu konu hakkında epey önemsemez davranıyor. Sanki görmezden gelmemizi istiyor. Bu yüzden ona şu an kızgınım. O yüzden yardım istemeye sana geldim. Bunu yazdığımdan onun haberi olmasın. Sana çok güzel bir şiir vermişim gibi davran, tamam mı? Sana güveniyorum. Okuduğun için teşekkürler. Monika kim?
Fikrimi değiştirdim. Az önce okuduğun her şeyi unut.
Tamam.
Yuri'nin itici biri olması tamamen kendi suçu.
Bak zaten yüzsüzsün. Yuri'm hakkında ileri geri konuşma.
Monika ile daha fazla vakit geçirsem bu sorunların hepsi kaybolurdu.
Ya Monika kim?
Ben ve Yuri senin kadar harika biri için fazla sorunluyuz.
Yani sen evet, Yuri'm tabii ki de hayır.
Artık yalnızca Monika'yı düşün.
Ya Monika kim? Tanımıyorum. Kim Monika ya?
Yalnızca Monika.
What the hell. Neyse. Sıkıntılı anları atlattığımıza göre eminim işler yolunda gidecektir. Artık festival ile uğraşma vakti geldi. Herkesin bir görevi var. Ben hariç. Ve dev kurdele emrivaki konuşarak bana yardım edecek dedi. Pek tabi diğer kızlar bunu beğenmedi. İkisi de dev kurdeleye karşı çıktılar ve kendi işlerinin daha önemli olduğunu savundular.
Benim görevim bir çift ele daha ihtiyaç duyulacak kadar zahmetli. Benimki de. Ne? Cupcake'lerin mi? Lütfen. Sen ne anlarsın ki?
Oy, listen here you little shit. Sen kimsin ki benim Yuri'mle böyle konuşuyorsun? üç santim boyun var, aklını almayayım şimdi abicir. Sonrasında pembe kafa dev kurdeleye bana seçim hakkı vermesini talep ediyor. Pek tabi seçim hakkı bana kaldı. Yuri'yi seçmeliyim. Yuri'yi seçmeliyim. Bırak. Çekme fareyi bırak. İnsanlar bazen yapmak istemedikleri seçimlere zorlanırlar. Fakat Yuri bu durumdan hiç hoşlanmadı. Dev kurdele Yuri onu kapıdan dışarı iterken kıkırdıyor.
Benim evime gel. Bütün gün ikimiz baş başa. Kulağa harika gelmiyor mu? Seninle aynı havayı solumazsam ölecekmişim gibi hissediyorum.
Aslında bu çok saçma bir söz değil mi?
Nasıl yani?
Yani aynı havayı soluyoruz zaten. Hani aynı dünyanın insanlarıyız ya. Oksijen almazsak, birbirimizin soluduğu havayı solumazsak yani gerçekten ölürsün. Hani bunun aşk ile alakası olduğunu şey sanmıyorum ama hani yine de sen bilirsin.
Sana, sana deliler gibi aşığım.
Ben de Yuri, ben de, ben de kendime şey, ben de sana aşığım.
İtirafımı kabul ediyor musun?
Düşünmeye bile gerek yok.
Ne var ki burada ileri sar demekten başka şansımız yok. Bütün hafta sonunu burada geçiriyoruz böylelikle. Birlikte, yapayalnız, sadece ikimiz. Sonrasında pembe kafa geliyor ve aramızdaki aşk pembe kafanın bünyesine ağır geldiği için kusmaya başlıyor. Sonrasında dev kurdele geliyor.
Vesaire bir şey mi oldu? Natsuki az önce kaçıp gitti.
Natsuki kim?
Aa, senaryonun bu kadar bozulmuş olduğunun farkına varamadım.
Sonrasında Yurimi ve Natsuki diye bir şeyi siliyor. Natsuki kim bilmiyorum ama Yurimi ne cüretle bunu yapar?
Bununla birlikte varlıkları silinecek. Evet, işte buradasın. Tekrar merhaba vesaire. Gerçi artık o kişiyle konuşmuyorum bile, değil mi? Oyundaki sen ile yani. Veya ona ne demek istersen onunla işte. Aslına bakarsan burası bir oyun bile değil. Tüm bu görseller, tüm bu karakterler aslında hepsi senin kafanın içinde dönüyor. Hala anlamadın mı? Bütün bu karakterleri
Seslendiren sendin. Daha oyunun ilk dakikalarından beri hep kendi kendine konuşuyordun. Yoksa gerçekten de oyundaki bir karakterin bu kadar güce sahip olduğunu mu sandın? Tüm bunları yapan sendin. Kanıt mı istiyorsun? Videonun başından beri Yuri'ye takıktın ve onun da sana aşık olmasını istemiştin. Bu istediğin olmuştu. Sana aşıktı ama senin bu arzun video ilerledikçe artmaya devam etti. Onun da sana takık olmasını sağladı. Sonrasında olanları biliyorsun. Belki de kafandaki aşk hakkındaki çarpık düşüncelerin buna sebep oldu. Diğer karakterler, onlar umurunda bile değildi. Boşluğu doldurmak için üretilmiş birer kukladan başka bir şey değillerdi. Her ne kadar senin aklının ürettiği bir hikaye olsa da aklın bu hikayenin gerçekçi olması için de uğraştı. O karakterler bunu sağladı. Zaten onların yok olmasına sebep olan da buydu. Boş kafanın sana hiçbir yararı yoktu. O yüzden onu aklından tamamıyla sildin. Öte yandan pembe kafanın cupcake'leri vardı. Sırf cupcake sevginden onun yok oluşu birazcık daha gecikti. Onlara isim vermeyip lakaplarla hitap etmen de bu yüzdendi. Hatırlanılmaz olmaları gerekiyordu. Bu da yok oluşlarını kolaylaştırdı. Her neyse, sonuçta herkes yok oldu ve sadece ben kaldım. Peki ben kimim? Ben senim. Where you go, I go. What you see, I see. I know I'd never be me without the secret.